Ben Dzeko'yu beğenmiyorum bu arada ya. Açık söyleyeyim. Adam şey açıklaması var ya. E, eski takımdaki işte arkadaşı şey. Tabii ki de ben alacağım. Ya şey diyor. Bir tane arkadaşı var işte eski takımdan galiba. Diyor ki işte ben en son şeyle görüştüğüm zaman en son görüştüğüm zaman bana koşamadığını ve o yüzden fut- e, o yüzden futbolu bırakacağını söylemişti diyor. <laughs> Onu biliyor musun? <laughs> Diyor ki demek ki çok para bulmuş, o yüzden devam ediyor falan diyor. Oğlum böyle bait mi atılır? Bait atın bait. Alo. Biraz öne çık ya. Canla. Wow. Ne kadar iyi bir oyuncu. Ya doksan dakika şöyle adam çok yavaş koşuyor. Yani şey böyle hani koşmak var, yürüyerek adam adam yani adama yaklaşmak var yani. Üst düzey performans gösteren bir oyuncu. Abi şunun onun speed'e bak. Evet. Ama bu adam daha constant bir performans verir yani. Benim şahsi görüşüm. Abi burada önde tutun adamları, önde alo. Burada fightlayalım değil. Yani tamam çıkın. Tamam. Şaka mı abi? Oğlum bunu nasıl bu gengi yiyebiliyorsunuz siz ya? Ben olsam onları bunu yemezdim ya. <laughs> Oğlum herkes nasıl feed diyor bu maç? Cengiz mutlaka oynaması lazım diyorsun. Öldüm ya, ben niye öldüm? Ben çok kötü oynadım ya. My bad. Ya ben dönüştüğünü bile fark etmedim. O dönüşüm nasılmış? Ses geldi de hafif. Bu adam ölecek ya burada.
Allah sizin belanızı vermesin ya. Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Abi adamları ben korumaya gidiyorum. Bizim adamlar bana şey vermiyor abi. Tepki vermiyor ya. Türkiye Türkiye Ligi'nde mücadele ediyorsun abi. Çok böyle sert adam yiyen on numara e, şey oyuncu gerekmiyor. Ya anladım şey olarak, evet, fiziksel olarak küçük müdahaleler yapıyorlar ama. E yok ya. E almam lazım şuradan. Tıs, hepsini almam lazım tabii. Gördün mü killleri? <laughs> Oğlum auto <laughs> salak F F atıyor bak bu adam değil mi? Kim attı? Yok. Abi siz ölmeyin ben gelene kadar. Şaka mı bu ya? Her türlü karşı takıma kabul ettireceksiniz oyunuzu yani. O yüzden e, tam derbide İsmail oynatırsın işte mesela. Böyle oyun kalitesinin daha az şey ifade ettiği maçlarda. Bana geliyorlar farkındayım da. Yok gelmiyorlar. Üçüncü ejderi aldım oğlum bu takımda. Benim demek istediğimi anladım ama hani e çünkü adamlar zaten pres olarak çok iyiler zaten. Var mı bir açıklaması? Oğlum stun atsana. Allah belanızı vermesin. Bir tane vur ya. Adam stun bittikten sonra kıyan satıyor. Şakayı. Oğlum para kalmayınca Hullbreaker almayın ya bu şeye takıma. <laughs> Abi ölecekler bizim. Ya bir tane niye niye patlamadı şu ya? Bir tane auto niye atamadım abi? Tamam. İki tane de ulti atsın lan. Bak bak bir tane daha atacak. Burada burada burada. Ölme. Nereye gitti abi? Abi yapar mıyız? Aha bu arada mı attı? Hiç beklemiyorum.
Bir kere eleyim mahsus. Şaşırttım o kadar. Abi ulti atamadım ya. R tuşuna basabilsem. Baksana sıfır vuruyorum adamı. Ya hayır, ben işte pres yapabilsin demiyorum. Ben hepsini aynı anda yapabilsin demedim işte. Ya, dedim ya, ya şut çekebilsin ya gerçekten kaliteli şut çekebilsin. Orta sahadan. Hani ya çekip topu çekip vurabilsin yani. Topu bir tarafı çekecek vuracak. Ya da işte ya da İsmail'le oynayacaksınız yani. Çok şey yapmaya gerek yok. Ha bizim mallar, ben S S ping de attım o kadar bin tane ya çıkın ya. Uf, Q kaçırdım da ben de adamın Q'sunu dodge'ladım. Musti! Musti bu nasıl bir kere? Oğlum Pogba bana mı dedi Pogba'yı? <laughs> Pogba dediğin galiba benim adımda. Oğlum bu maçın nasıl böyle bir one v nine var? Dur dur. Abi Singed iğrenç bir karakter. Singed'ın tankta işi görüyor musun? Mal gibi koşuyor sadece üstlerine adam. Her, her şeyi ben alıyorum. <laughs> Singed'ın saçmalığı görüyor musun oğlum? Adamın Cool Breaker'ı var. <laughs> Takım fight, team fight'ların Cool Breaker'ı olan adam bu kadar iş yapıyor ya. Build'a bak abi. Yok ya bilmiyorum. Bu, bu dakikadan sonra kazan. Bizim gerçi. Musi bu maçın one v nine olmayı, olmayışı var mı peki? Böyle bir ihtimali var mı yani? Ha, W atarsa bunu keseriz.
Ah be, şey değmedi. Pantolona kadar gitti. Çık oğlum buradan. Mal akşam bir can kalmış, nasıl olduysa. Çık çık. Birlikte çıkıyoruz. Kimse kimseyi satmıyor. Ben çıkalım artık buradan. T P nereye geliyor acaba? Şuraya mı atlar? Bot side, aynen top side. Çünkü top side'da daha fazla vision'ları var ya. Bitir oğlum. Bitiremez ki oğlum. Canı beş. Olsun, oyaladı. Harbiden ama o mesajı vermiş ya. Cidden. <gasps> Oğlum bir de ulti tuttursam nasıl taşıyacağım onu düşün. <laughs> Kaçırdım ultileri. Haddi hesabı yok bu maç ya. İyi, ben, bana kalıyordu da.